Siz de Cricut ile 5 dakikada böyle harika etiketler hazırlamaya hazır mısınız?
Evet, Cricut Joy'daki Design Space'i açıyoruz. Buradan basit bir etiket çıkartalım. Bunun için öncelikle yeni proje diyoruz. Ya da buradan tuvali açabilirsiniz. Burada bakın şablonlar, projeler, şekiller ve resimler var. Resimlere geliyoruz. Hazır projeler yanında kendiniz de böyle istediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz basitçe. Hemen resimlerde bakın etiket, label diyorum. Enter'a basıyorum. Burada bir sürü etiketlerin böyle şablonları çıkıyor. En basitçe etiket basımını öğrenmek istiyorsanız bunlardan birini seçebilirsiniz. Bakın bir sürü seçenek var. Size yeterli. Ben kendi renk pigmentlerime etiket basıyordum. Şununla basmıştım. O yüzden devam ediyorum. Canvas'a ekle diyorum bakın. Size böyle ekledi. Ekledikten sonra buraya hemen text'e geliyorum. Text'e metinimi yazıyorum. Siyah. Siyahın şeyini tanımadı herhalde. Şöyle yapacağım o yüzden. Bunu buraya bu şekilde. Şimdi içini kestirip yani boşluğunu çıkaracağımız için yazının o şekilde etiket bastığımız için basitçe bir text seçiyorum ki çok fazla sizi böyle o oymaları çıkartırken harfleri sizi yormasın. Burada işte eğri gelişmiş, isterseniz eğriltebilirsiniz. İşte yazı stilini buradan değiştirebilirsiniz. Burada normal kalın seçebilirsiniz. Bakın kalın seçelim biraz daha, hem de çıkartmak daha da kolay olsun. Bunların harf aralıklarını sıkılaştırıp bu şekilde açabilirsiniz. Şu şekilde. Biraz açalım ki dediğim gibi rahat çıkartalım. Aynı zamanda bakın rengi ayarlıyorum. Beyaz çıkartacağım ben. Daha sonra bunların hepsini seçiyorum. Zaten böyle tıkladığınızda seçiliyor ve hizala diyorum. Hizalarken merkeze getiriyorum. Direkt kendisi en merkezine getirdi.
İki katmanda seçili iken sağda altta dilimleye tıklıyorum. Katmanlar kısmında dilimleme sonucu yazan katmanları siliyorum.
Temel kısım katmanı kaldıktan sonra işleminiz tamamlanmıştır ve sağ üst kısımdaki oluştura basarak malzeme seçimi ve matınıza gerekli malzemeleri koyma işlemi kısmını gerçekleştirebilirsiniz. Mat üstündeyi seçip malzemelerden Removable Vinyl seçerek kesme işlemini başlatıyorum. İşlemim tamamlandıktan sonra transfer bandımı üzerine yapıştırıp iyice baskı uyguluyorum. Ve transfer bandını çekip çıkarıyorum. Artık etiketim hazır. İstediğiniz yere kolayca uygulamasını sağlayabilirsiniz. Sadece dikkat edin, transfer bandını çekerken çok yavaş ve çok fazla hızlı hareket etmeden işleminizi tamamlayın. Evet, artık etiketlerim hazır. Siz de bu videoyu izleyerek en kolay şekilde etiketlerinizi tasarlamanızı diliyorum. Ve diğer videolar için beni takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve tabii ki videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.